Herkese merhaba arkadaşlar. Görev çarkı bölümünde 26 kişi ve 7 like geldi. Çok güzel bir şey bence. Herkese çok teşekkür ediyorum ve bunun ikincisini çekiyoruz. Hemen çarka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görev çarkına geldik. Yine aynı çark. Yine aynı çarkı çeviriyoruz. Bakalım ne çıkacak. Çok sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Acaba çok mu bağırdım bilmiyorum ben de. Nita mı? Savaş topu. Savaş topu modunda ultinle gol at. Savaş topu modunda ulti ile gol atacağız. Hemen Brawl Stars'a dönelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geldik. Şimdi savaş topuna gireceğiz ve ultimizle gol atacağız. Hemen başlayalım. Çok güzel bir görev. Sevdim ben bunu. Zaten hepsini ben yazdım. Ama ben unuttum hepsini. Ya harita çok kötü ya. Ben bu haritaları hiç sevmiyorum. Dön dolaş dön dolaş. Allah'tan karakterimiz düşük kupa ama bak yenildik. Oh. Dur bekle ya. Maçı kazanmamız lazım. Hop hop hop. Lan öldün sen. Tamam. Boşa. Lan ulti boşa gitti. Lan al sen şu topu, hemen öldürdüm. Lan abi ben ne kadar salak birisiyim ya. Ben ne kadar salağım. Ulti dolmadı mı hala? Dur şuraya atayım topu. Birisi gelsin, ultimi kasacağım. Gel Shelly. Hayır hayır, öldürme. Abi öldürme abi. Abicim benim, abicim öldürme. Ah, hayır ya. Lan Barley, Barley ben atacağım. Barley. Barley. Barley baba hadi hadi. Ne babası ya, Allah Allah. Barley. Lan gitme lan. Lan gitme salak. Salak. Hah, topu aldım arkadaşlar. Gol mü? Ve gol. İşte bu arkadaşlar. İlk golü ben attım. Görevimiz bittiğine göre hemen Brawl Stars'a geçelim. Yani ana sayfaya geçelim. Ve arkadaşlar ana sayfaya geldik. Şurada bir tane kutu var. Onu açalım hemen. Açtık. Ne çıktı? 43 yazdı, bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bunun devamını gelmesini istiyor. Bak dilim dolandı. Devamını gelmesini istiyorsanız yine 8 like. 8 hadi siz atarsınız. Zaten diğerine ya bak videosunu atmışsınız. Bayağı bir attınız yani. 8 kişiden 5'i like atmış. Valla çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel like geldi. Onun da devamı gelebilir. Bak bulabilirsem. Öyle işte. Bu videonun da sonuna geldik. Herkese bay bay. Görüşürüz. Bunun devamı gelecek inşallah.